Deprem bölgesinde çalışanların gelirinin artırılması ve istihdam teşviki için brüt asgari ücretin net ücret olarak ödenmesi formülü gündemde. Ekonomim'den Hüseyin Gökçe'nin haberine göre depremzede illerde istihdamı desteklemeye yönelik brüt asgari ücretin net olarak ödenmesi talebi gündeme geldi. İş çevrelerinden gelen talep kabul edilirse 11 depremzede kentinde asgari ücret 11.759 liraya yükselecek. Bölgedeki işverenler üretime devam edebilecek tesislerin eleman azlığı sebebiyle üretimini aksatmaması için SGK primlerinin belirli bir süre için SGK yerine işçiye ödenmesi talebinde bulunuyorlar. Depremzede işçilerin ücret yönünden desteklenmesi noktasında ekonomi yönetiminin önünde iki seçenek bulunuyor. Bunlardan bir tanesi ödemelerin asgari ücretin brütü kadarki kısmına ilişkin prim muafiyeti sağlanması yönünde. Yani %14'lük SGK primi ve %1'lik işsizlik sigortası primi alınmayacak. Asgari ücret 1 Ocak 2023'ten itibaren geçerli olmak üzere 10.008 lira olarak belirlenmişti. Bundan %14 SGK primi 1401 lira, %1 işsizlik sigortası primi 100 lira olmak üzere 1501,20 liralık kesinti yapılıyordu. Başka bir ifadeyle bu seçenek tercih edilirse deprem bölgesindeki bir asgari ücretlinin eline 10.008 lira geçecek. Ancak asgari ücretin işverene maliyeti ise bu tutar üzerinden %15,5 işveren payı 1551 lira ve %2 işveren işsizlik sigortası primi 200 lira eklenmesiyle 11.759 lira kesiliyordu. İşverenler işçilerin iş yerinde kalmasını sağlamak amacıyla belirli süreliğine de olsa işverenin SGK ve işsizlik sigortası primi paylarının da doğrudan çalışana ödenmesini talep ediyordu. Bu talep kabul edilirse bölgedeki asgari ücretlinin eline 11.759 lira geçecek. Üzerinde ücret alanların ise aradaki fark kadarlık kısmı için muafiyet sağlanacak.